Obezite ameliyatlarından sonra başarıyı belirleyen en önemli faktörlerden birisi de hastanın beslenme ile ilgili bir takım kurallara uymasıdır. Beslenme kuralları deyince akla ameliyat öncesi yapmakta zorlanılan bir takım diyetler gelmemelidir. Çünkü obezite ameliyatları size uyulmakta zorlanılan bu diyetlerden çok farklı bir şey sunmaktadır. Size çok daha az gıdayla doyma hissi sunmaktadır. Dolayısıyla uyulacak olan kurallar aslında bellidir. Alınması gereken protein oranı, alınması gereken karbonhidrat oranı, vitamin, mineral oranları bellidir. Midenizin hacmi bellidir ve bunun üzerine çıkılmamalıdır. Temel kurallardan birisi katılarla sıvıların karıştırılmamasıdır. Bu normalde de aslında beslenme kurallarına katılması gereken çok faydalı bir alışkanlıktır. Çünkü katı gıda aldığınızda, midenin hacmini doldurduğunuzda, üzerine sıvı aldığınız zaman bu sıvı mideyi terk edemez. O alınan katı gıdayla karışır ve hacim olarak mide duvarlarını zorlar. Oysa biz mide ameliyatlarından, obezite ameliyatlarından sonra hastaların mutlaka yemeklerden en az bir yarım saat önce, yemeklerden de en az bir saat sonra sıvı tüketmelerini öneriyoruz. Bu sayede alınan gıda hacmi zaten o midenin hacmi küçültüldüğü için ancak hastanın gereksinimlerini karşılamaya yetecektir. İkincisi, gazlı içecekleri kesin olarak yasaklıyoruz. Obezite ameliyatlarının temel kurallarından birisidir. Gazlı içecekler mideyi sürekli ve kronik bir şekilde genişlettikleri için ameliyattan sonra hiçbir şekilde içilmesini, tüketilmesini önermiyoruz. Alkol yine yasaklarımız arasında yer alıyor. Özellikle ilk bir yıl ve özellikle yüksek volümlü alkollerin tüketilmesini kesinlikle önermiyoruz. Bir yıldan sonra çok sosyal içicilik anlamında düşük şarap gibi düşük volümdeki alkoller az miktarda tüketilebilir. Yine obezite ameliyatlarından sonra ilk bir ay beslenme için en önemli dönemdir. Bu ilk bir ayın ilk 15 günü sıvı berrak gıda dönemidir. Bu dönemde çorba kıvamının üzerine kesinlikle çıkılmamalıdır. 15 günden sonra püre kıvamında gıdalara geçilecektir. Bir aydan önce kesinlikle katı gıda tüketilmemektedir. Bu biraz sıkıntılı bir süreç olabilir ama emin olun 15 gün çok hızlı bir şekilde geçmektedir ve 15 gün içerisinde herhangi bir besin eksikliği yaşanmaması için sıvı içerikli bir takım beslenme destekleri de size reçete edilecektir.